Günümüze gerçekten şahane bir tarifle başlıyoruz. Şöyle erişteyi aldık yıllardır.
Evet.
Tereyağında kavurduk, haşladık, peynir koyduk üstüne yedik. Yok kardeşim. Yok.
Belki koymadık.
Koyanı da oldu. En farklı boyutu kıyma kavurdular koydular üstüne. Vay efendim erişte yaptım. Değiştiriyoruz. Erişteyi meze yapıp çok güzel hale yoğurtlu, mercimekli bir şekilde servis ediyoruz. Erişteyi de yoğurtla birlikte hafifletiyoruz. Ama öncelikle bu erişteyi normal alışılagelmişin dışında bir kavuracağız. Ama ne yapmamız lazım?
Ben malzemeleri sayacağım da borani bir teknik dedin ya, sonra hatırlatacak mısın?
Tabii ki.
Aferin, özleyeceğim seni. Sayıyorum malzemeleri. Mercimekli erişte borani için gerekli malzemeler. 2 su bardağı erişte, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı katı yoğurt, 1 su bardağı haşlanmış yeşil mercimek, 2 diş rendelenmiş sarımsak. Sosu için 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, üzeri için 1 tatlı kaşığı kuru nane.
Ben işlem önce ocağımın altını yakıp şu erişteleri kavurmayla başlayayım. Nasıl fikir?
Güzel. Şef sensin.
Ocağı. Önünde dur gel.
İyi fikir. Eskiden sönmesin diye tüpün etrafını karton gibi bir şeyle sararlardı.
Ateşin
Geniş ama öyle ince değil.
karton ateşin çevresine rüzgar kessin diye.
Evet. Evet.
Sıvı yağımı içerisine döküyorum. Ardından bu kızınca ne yapacağım? Eriştelerimi güzelce rengi dönene kadar kavuracağım. Buna lezzeti verecek en önemli detay burası. O karamelize tadı, kavurma tadını buradan alacak. Önce yağımızı kızdırıyoruz. Ardından da içerisine erişteyi atıyoruz ve güzelce kavuruyoruz.
Aynen. Bak şimdi şefim. Borani bir teknik.
Tamam.
Mantı gibi.
Gibi. Nedir peki? Anlat.
Teknik.
Tamam. Tekniğin içerisinde genel...
Henüz o konulara geçmedik.
Şöyle söyleyeyim, borani bir tekniktir. Ispanaktan yapılır, pırasadan yapılır. Kavrulup servis edilecekten sonra, yani böyle soğan da konulabilir, yeşil mercimek de, dilediğinizce malzeme size kalmış. Yoğurt ve üzerine yağ yakılarak servis edilen bir meze türüdür borani.
Şefim, ziyaretçilerim var.
Senin fanların bunlar.
Münevver Hanım, bunlar kim?
Onlar benim fanlarım.
Şefim ne oldu? Uzaklara daldın.
Kavga var. Çok severim kavga izlemeyi. Sakin olun. Sus.
Yemek yapıyoruz.
Sen ortalığı karıştırıyorsun bak. Yağımız iyice kızdığını düşünüyorum. Eriştelerimi güzelce kavuracağım.
Evet.
Bir itirazın?
Yok itirazım.
Bunun yanıyor mu bu?
Yanıyor. Ben sesini duyuyorum şefim.
Yanıyor evet.
Ben de sesini duyuyorum da yanıyor mu?
Elini bir koyup dene istersen. Yapışsın elin.
Uy. Bu tarafı daha çok yanıyor. Yanıyor yanıyor, tamam. Gel bir yakından bak.
Bak eriştelerin rengini döndürmeye çalışıyoruz, gördün mü?
Dönmemiş.
Dönecek. Git. Dönünce gelirsin.
Bugün bana neden kötü davranıyorsun?
Yo. Bende üzüntü sinir yapıyor. Üzülüyorum. Tatile gideceğim senden ayrı ya. Senden ayrı tatile gitmek beni üzüyor. Bu arada sizi biraz tanıyalım. Kimdir, neler yapar, boş zamanlarını nasıl geçirir?
Ben burada
Münevver Hanım mutlu bir insan mıdır, mutsuz bir insan mıdır? Çevresi nasıldır, arkadaşları iletişimi?
çok mutluyum gerçekten. Burada zaten kendi dünyamı kurdum. Kedilerim var, köpeğim var.
Maşallah.
Burada bahçem var.
Evet, onu biz bir yarı bölüm çektikten sonra söyledim. <laughs> Domatesi biberi varmış da ablamın.
Peki. <laughs> Öyle. Mutluyum. Çok seviyorum burayı.
Sakin, huzurlu, sessiz akşama kadar.
Aynen.
Bundan önce İstanbul'da ne yapıyorduk? Mesleki hayatımız.
Ev hanımıyım ben, çalışmadım.
He, süper. Peki böyle devam ettim.
Tahsin sanki çok mu yandı ya?
Hayır, rengi güzel oldu, gel.
Ha, ne bileyim ben.
Gelsin bak.
Bilemedim.
Ben karar veririm şimdi.
Yok. Beğendim de.
Öyle böyle kavruluyor bu. Şimdi suyunu vereceğiz, haşlanacak.
Şefim biraz fazla kızarmış.
Hayır ya.
Fazla kızarmış.
Allah.
Münevver Hanım da öyle diyor.
Biraz fazla kızardı Tahsin bence. Yani sen şefsin, sana karışmak istemem tabii ki ama
Ablacığım olması gereken bu ya.
Siz o kadar kestiniz, uğraştınız, ellerinizle yaptınız erişteyi.
geldin ya bak bile dağınık her yere dağıtıyorsun.
Su döküyorum.
Ay. Oh, uzaklaşalım şimdi.
Of, çok güzel koktu ama.
Kokusu çok güzel oldu.
Az önce kötüydü, şimdi ne oldu?
Yanmıştır, yanmıştır. Güzel demleme sistemiyle bunu bir güzel haşlayacağız. Çektire çektire suyunu. Şöyle ağzı açık kalsın görelim. Çünkü ocağın ayarını kısamıyorum. Göre göre yapmamız gerekiyor. Ardından şöyle bir durumumuz var. Şurada yoğurdumuzu
Bunu şey mi yapacağız?
çırpacağız.
Sarımsaklı değil mi?
Bunu ezeceğiz sarımsakları güzelce. Daha önce denediniz mi böyle erişteli bir meze tarifi böyle yoğurtlu?
Hayır, hiç denemedim.
Size de ilk olmuş olacak. En çok hangi tür yemekleri seviyoruz?
Her türlü yemeği seviyorum ama zeytinyağlılar daha evet.
Fasulyeden de gözüküyor. Zeytinyağlıyı da etli yapıp zeytinyağlı seviyorum demek ne bileyim bilemedim.
Yani etli tabii ki, et öncelik ya.
Protein.
Et.
Şöyle güzelce sarımsaklarımı ince ince eziyorum. Oh.
Süper.
Peki anlatın biraz ya. Bana hiç anlatmıyorsun ha.
Ya ne anlatayım? Ben çok anlatmayı sevmem. Daha çok dinleyiciyim. Dinlemeyi daha çok seviyorum.
Sonra bana çok konuşuyor diyorlar.
Ama ne anlatayım?
Hayatım burası işte. Yemek yapmayı ben de çok seviyorum bu arada.
En çok hangi ürünleri yapıyoruz? Peki böyle hamur işi mi, pasta mı?
Mesela çok güzel dolma yaparım, sarma yaparım.
Aa evet şefim. Münevver Hanım'ın sarması çok meşhurmuş.
Evet.
E peki sarmanız meşhur.
Best.
Niye yapmadınız?
İşte aniden haber verdiniz, böyle geldiniz. Misafir umduğunu değil bulduğunu yer. <laughs> Yani bugün Şef Tahsin, o yüzden Tahsin'in yemeklerinden yiyeceğiz inşallah.
Yapacak. Canımız sağ olsun. Alıştım ben artık.
Ama ben hiç yiyemedim.
Yazıklar olsun.
Çünkü ev sahibi mi yiyor siz şeyden sonra, yayından sonra ev sahibine mi bırakıyorsunuz?
Evet ama ben onlar için de yemek yapıp getirdim arada.
Kaç yemek yaptın?
İki kere brownie, bir kere sarma, bir kere de kuru patlıcanlı biber dolması getirdim size.
Kuru patlıcanlı biber dolmasını ben de çok iyi yaparım.
Tamam. Etli mi yaparsınız, zeytinyağlı mı?
İkisini de.
Hangisini tercih ediyorsunuz daha çok, seviyorsunuz?
Etli.
Ama zeytinyağlıyı çok severim.
Az önce zeytinyağlı söyledim.
Kesin ikizler burcusunuz.
Ya yakaladım bir açığımı yani.
Hayır, merak ettim.
Dal sen de Tahsin.
Komşularla iletişim nasıl? Burada oturup bu mangallar, sofralar kuruluyor mu?
Kesinlikle böyle geniş masalar, mangal sofraları, kısır.
Kısırlar, poğaçalar, börekler.
Kısır da çok yaparım. Mercimek köftesi çok güzel yaparım.
Aa, daha yeni yaptık biz dün. Ben de çok güzel yaparım.
Öyle mi? Komşularım çok iyi. Hepsiyle iletişim çok iyi.
Fark ettin mi? Münevver Hanım'ın evinde televizyon yok.
Evet, onu bir fark ettim, doğru. Neden?
Televizyon izlemeyi sevmiyorum. Neden? Hiç güzel haber yok. Keyfim kaçsın istemiyorum.
E biz varız.
Seni internetten izlerim Tahsin.
O da olur, onun da. O, tamam.
Ama televizyon da alacağım ya. Almayı düşünüyorum. Böyle olmuyor.
Arada böyle bir müzik açarsın ya.
Arada bir. Aynen.
Şimdikiler internete bağlanıyor.